Ya.
Ne oldu?
Evimi su basmış.
He?
Suya bakın, halılar suyun içinde kalmış. Balık tutmaya buyurun arkadaşlar. Evin içi olduğu gibi su.
Ne güzel. Balık yakalayın.
Yani
Al şunu kız.
her yer su içinde.
Çoraplarla girdi.
Her yer su içinde.
Helal helal.
Ya. Bu balık da yakalayamıyor. Yok ki. Olsa yakalayacağız. Her yer su. Çeşmenin altı patlamış. Evet. Hobi bahçesi de işte böyle bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum. Gidiyorsun. Gözün arkada kalıyor. Bir gün bir taraf patlıyor. Bir gün bir taraf.